Herkese selam arkadaşlar. Bugün BELLWRIGHT maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir köy meydanı yaptık. Sinir, stres, sıkıntı. Ebe kardeşim, biz bu işlerle stres yapmaya mı geldik? Biz kafa dağıtmaya geldik. Abi bir inşaat yapıyoruz. Şimdi problemimiz nedir? Ben onu size söyleyeyim. Problem şu. Biz o bilmediğimiz için öyle söyleyeyim. Şimdi adam bak tuzağa gidiyor, ne bileyim kampa gidiyor, bir yere gidiyor. Sonra buraya bak kereste götürüyor falan. Bak yemek yok, sakat Ayşe inşa ediyor burayı. Ulan Ayşe, ulan siz bana sayıyla mı verildiniz lan he? Ona da yardıma Topal Rıdvan gidiyor. Topal Rıdvan'ın ayarlarına bakalım. Bir dakika yoldaş değil ya. Rıdvan'ın inşaat durumu nedir? 2'ye 4. Ya Rıdvan kusura bakma, bu köy senin kendini geliştireceğin bir yer değil yani. Ben size kitap da okutamam. Siz okumuyorsunuz. Zaten okumadığımız için bu haldeyiz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Biz 8 tane iş yapacağız. Bu 8 tane işin içinden diyeceğiz ki kardeşim Ayşe yemek değilse Ayşe sadece ya 8 tane iş olacak. Ayşe yemeğe bakacak. Kör Kemal odun taşıyacak. Örnek veriyorum Sidikli Necla. Bu arada bu güzel isimmiş. Ben bir kız alacağım. Bunu Sidikli Necla unutmayalım. Ondan sonra Zilli Leyla çiftçilikte iyi. Biz bu Zilli Leyla'yı çiftçiliğe aldık. Bu kadın sadece çiftliğe bakacak. Çiftlikteki işini bitirdiğinde hasata bakacak. Biz bugün bunları ayarlayacağız. Ayrıyetten Sakat Ayşe de ona destek verecek. Sakat Ayşe de yemek yapacak. Ne bileyim paspas atacak. Örtüleri çarşafları <laughs> değiştirecek. Yemek malzemesi olan bizim baharat, ot, tütün topladığımız yerde buradaki efendime söyleyeyim, bu arada oyunumuza devam edelim. Avcı kampı için yay eksik, ok eksik. Bak geldi çıldırma. Hep bir şey eksik bu oyunda. Ayşe için de Ayşe de baba burada yemeğini yapacak. Tertemiz yapıyor da şu an. Burada güvecini yapacak. Ben güveci kapattım. Ya bir tane güvece 4 tane et istiyor. Biz Onur'la 50 tane şey topluyoruz. Et topluyorduk. Lan kasaya koyuyoruz. Bunlar bizim yemek sandıklarımız. Giriyoruz giriyoruz yemek yok. Giriyoruz giriyoruz yemek yok. Açız, bir de kış geldi. Yemiş yok yemiş. Adamları otlattık biz burada. Neyse şu anda gördüğünüz gibi dolu hepsi. Sebebi şu: iş paylaşımı abi. Yani bu özel sektörde de bu böyle iş paylaşımı olmadığı için iş ilerlemiyor. Şimdi Ayşe buraya yemeği koyuyor. Ondan sonra gidiyor. Bak bir dakika ama arkadaşlar dinlemenizi <laughs> beklemez. Kusura bakmayın. Ben içinde bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Ayşe buraya eti koyuyor. Efendim gidiyor buraya. Haritanın öbür ucunda Onur Bey, Onur Bey. Kurutma rafı, avcı kampı 2. Avcı kampına kereste kes. Ayşe et yandı. Biz o kurtu vurana kadar anamız ağladı ya. Velhasıl ben de söyleyeyim. Ayşe'nin bu işleri bırakması lazım. Her işe bir kişinin bakacağı şekilde organize olacağız. Ava bir kişi baksın, inşaata bir kişi baksın, oduna... Ya şimdi odun yok kardeşim. İnşaata başlayacaksın, odun yok. Hadi. Ya hadi.
Olmaz. İp yapacaksın, keten yok. Bak ayarlayınca keten de geldi. Baba bırakmıyorsunuz, kafamızı toparlayalım. Bizim psikolojimizi bozdunuz burada. 8 kişi var ortalıkta boş geziyor. Niye? Özel pat, özel seç. Bak eti koydu gitti. Bu arada ben daha ayarlamadım ha. Yani planım bu. Ayarlayacağız bunu. Onur'un bu akşam azıcık işleri var. Bize sonradan katılacak. Bizler ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her şeyin hayırlısı. Ne diyelim? Nüfusa basıyoruz. N harfine. Efendim bunu ayarlayalım. Şimdi Ayşe'cim. Ayşe'ye diyoruz ki Ayşe işçiliği mişçiliği boş ver. Ergitme. Arkadaşlar ergitme ne? Yani ne demek ergitme? Ulan. Ya bu şey bronz külçe bilmem ne külçe diyorlar ya o. Tamam, buna yardım edebilir. Yemek yapacak. Gün içinde orada durabilir. Ondan sonra hasat. Hasata baksın. Çiftçilik. İşi yoksa yardım etsin. Leyla ile birlikte yapacaklar. Leyla'nın önceliği bu. Leyla hasata da bakacak. Leyla işçilik senin adı tam işçi ha, 5'e 7. Kafa yormaya gerek yok. Kör Kemal'i işçiliğe verelim. Odunu kessin. Teslimat olabilir. Girme yapma bize. Avcılık yapma. İnşaata bak. Bir tane kayış alıyorum. Ahırı araştırıyorum. Bu depolama sorunumuzu bugün burada çözüyoruz. Arkadaşlar kış diye bir saat fazla yatmıyorum. Vallahi çekici vururum kafanı. Kalk la. Oğlum kalk. Kalk bak, kalk bak sabah oldu kalk. Kalk iş güç bekliyor kalk. Ayşe. Ayşe hadi kızım. Ayşe hadi. Kör Kemal. Hadi yavrum. Hadi sabah oldu hadi. Hadi bak işinize. Bak dokuma bak. Halı donmuş lan. İp dondu. Kalk. Kalk bak çok kötü vururum. Kalk. Kalk. Arkadaşlar saat 6 oldu. Vallahi kafana gözünü vuracağım ha. Bir de benim gidip bir demirciyle konuşmam lazım. Neyse baba biz çok dikkatimizi dağıtmadan hemen hemen kayışları teslim ediyoruz. Nerede kayış? Çantada. Kayışları geldiğimde ahırı araştırmış olacaklar. Ahırdan sonra da köy meydanının yanına bir ahır, büyük böyle canlı bir ahır yapacağız. Ahırdan sonra artık bu depolama sıkıntımızı çözmüş olacağız. Çünkü biz ihtiyat yapmaktan helak olduk. Yani biz yine filtreledik sağ olsun. Onur'la bunları ayırdık işte. Örnek veriyorum. Kaynak cevherler buraya. Balta, çivi, silah da buraya. Yeni iş ayrıştırması yaptık ya biz. Buna göre bakalım bugün iş biçimi nasıl olacak? Bu arada farkındaysanız ya bu oyunun gerçekçiliğini ben bu arada çok seviyorum. Yapanın eline koluna sağlık. Ya biraz daha zor yapsa Yani hayatımız çok kolaymış gibi. Biraz daha zor yapsa daha bambaşka bir yerlere gideceğiz. Ne bileyim ya, dışarıda zorlan, burada zorlan, bu ne be kardeşim. Ama oyun 10 numara, gerçekliği var. Normalde yazın 6'da kalkan adamlar, bakın gördüğünüz gibi bugün 7'de kalktı. Evet, herkes yemeğini aldı, geçti. Babacım işlerinizi biliyorsunuz. Herkese gerekli işleri verdik. Ne yaptım ben? O ne oldu öyle? Herkes yemeğini yiyor. 7.30'a kadar. Sana buz gibi olmuş o et.
Wind.
Onların düzeleceğini ümit ediyorum. Donmuş et. Burada et mi saklanır? Hayırdır? Sen 2 tane mi aldın? Buraya gel. Oo! Milletin rızkını kim yiyor belli oldu. Kral 3 tane et almışsın. Hayırdır ya sen? Bu obur mu arkadaşlar? Obursa obur köye gidecek bak. Aa, oburmuş lan bu. Erdal suyun ısındı kral.
Start unless you fancy eating snow.
Sen 3 tane et yersen biz kışın burada kediyi yeriz. Bir gün daha böyle beyefendilerin yemekleri bitmiyor, gördünüz mü?
So far, don't
Bu götürüyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budu. Biter dal. Sana sargı vereyim mi lo? Yaralanınca kullanırsın. Ne dedin? Kimden geldi ulan? Bu yoktu. Erdal bir de sana ayakkabı yapacağız. Bak gel bir gelsene. Gel buraya. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budu. Seyyah ayak. Zaten ketenle yapılıyor. Abi inanılmaz ketenimiz var. Şimdi bu arkadaşlar buraya biri bakacak mı? Polis mi çağırıyor? Buraya kimse gelmiyor. Bu iş ne olarak gözüküyor? Ayarlardan bir şey kapat. Buraya gelen giden yok. Bunu da çözmek için ne yapıyoruz? Acilen en temizinden bakır cevheri, bakır cevheri, acilen bakır cevheri toplamak için kazmamı aldım.
Beautiful.
Stoğum, envanterim boş. Gidiyorum bakır cevheri toplamaya. Bronz külçeyi yapamadığımız takdirde biz hiçbir şey yapamayız. Aslında şuraya da bir tane post öğelerini ihtiyat peşe teslim ediyor. Etsin. Niye orada bekliyor? Salih! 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 Bir yere sıkışmadın inşallah Salih. Leyla, Salih nerede? Nerede kızım? Söyle. Söyle, kızmayacağım, söyle. Bak gücüm bitti. Ben yaşlandım, ben koşamıyorum peşinizden. Salih sen ah ah. Ben bilmiyor muyum malımı ya?
Cold wind.
Arkadaşlar bu soruna bir çözüm. Lütfen. Kazmayla olur mu? Olmaz. Biz böyle adam kurtarmak için ağaç mı keseceğiz sürekli? Bizim buraya yol yapmamız lazım.
Yoksa bu adamlar böyle sürünür. O sinirle bir gördüğünüz gibi dünya kadar odun topladım. Güzel. Şimdi yeterli bu kadar odun. Geldim geldim geldim. Üstüme 3-4 tane yemek alıp bakır cevheri toplamaya gideceğim. Burası dolu. Değilse de ben doldurdum artık. Burası da dolu. Burada 6 tane yer var. Bakır cevherini toplayıp gelelim. Dikkatimiz dağılmasın. Bakır cevherini toplayacağımız en verimli yere bakıyorum. Bakır. Şuraya gidip bakır alalım diyorum. Aynen. Hızlı seyahat başladı. Kazmamızı çıkaralım. Bakır cevheri solda tepede olması lazım. Bir sağlam bir bakır cevheri toplayalım. Şu işlerimiz bir hızlansın. Görevlere bakamıyoruz bile. Bu ayakkabı işine de kim bakacak onu da bilmiyorum. Ama şu bakır cevherini toplamaya başlayalım. Kazmamızın gücü bitiyor. O ne? O ne öyle? Eyvahlar olsun. 4 tane kurt mu? Sizinle uğraşamam biliyorsunuz değil mi? Benim acilen buradan az bir uzaklaşmam lazım. Beni görmesinler. Tek başına dördüyle mücadele edemem. Et süt işlerine zaten bizimkiler bakıyor. Ya şu oyunun bana bir kabataş vermesi çok gerçekçi de kabataşları ben atacağım burada. Yapacak bir şey yok. Artık taş veriyor. Buradan cevher çıkmayacağı belli oldu. Sapık Salih memnunmuş. Bizim köyümüzde zaten mutlu olmayanı dövüyoruz. Şu kabataşları bırakalım. Tamam oğlum, gerilmeden vur. Böyle bak belini ağrıtırsın. Tamam, bu da mı artık taş veriyor? Artık taş veriyorsa sıkıntı. Bir taş daha verirse bırakacağım buraya vurmayı. Artık bir şey de vermiyor. Keşke vurduğumuz yerlerdeki yeşillik gittikçe anlasak. Mesela bu da bir öneri. Mesela bak vurdum vurdum. Mesela kabataş verdi. Demek ki buranın işi bitmiş. Tamam, bırakamıyoruz. Başka çantayla bırak. Aa, hayır hayır hayır. Dur gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Evet. Tamam, et de faydalı. Tamam, taş veriyor artık. Yani bu bakır çıkarmak gerçekten çok zor. Bakır cevheri gerçekten sıkıntı yani. Bir tane verdi. Kabataş. Hadi oğlum. Çok lazım ya. Bakır cevheri inanılmaz lazım bize. Bunu işçiler mişçiler hiç yapmıyor. Bilmiyorum neden. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 tane bakır cevheri topladık. İşe yaradı mı? Yaramadı. Aha verdi. Bir tane daha. Hadi bir tane daha ver. Kazma kırılmadan bir tane daha ver. Hadi yavrum. Evet, hayırlı olsun. Kazmamız kırıldı. Bu sinirle gidip kurt avlamam yok mu? Biraz nehir kamışı alalım gelmişken. Bize burada kurtlar saldırmazsa iyidir. Harika. Tamam. 6 tane bir boşluğumuz vardı. Onu da nehir kamışıyla kapattık. Şimdi haydutlar burada. Biz hemen seri bir şekilde dönelim. Biterdal avcı kampı 2 bitmiş. Güzel. Yem toplama kampı burada. Güzel.
Kerestecilik kampı devam ediyor. Şu kerestecilik kampını N'den bir düzeltelim. Burada ne eksik? Avcı kampı 1'de eksik oklar. Bizim o zaman acilen ok yapmamız lazım. Bir gidip ok yapalım. Hazır şu bakır cevherlerini de verince. Nehir kamışı da var elimizde. 380 bakır cevheri ver. 90 4. Şu nehir kamışlarını da ota ekleyeyim. Yo, direkt T'de ekleyebiliriz. Burada ben çok açım ama aç uyuyacağım. Nehir kamışını hangisi istiyordu? Keten istiyordu. Ketene doldur dediğimizde 10 dediğimizde 20 dediğimizde yeterli kaynak yok. Şu anda hasır yapıyor. Bunun için nehir kamışı gerekmiyor. Ben yine buraya 7 tane attım. Ne olur ne olmaz. Yeşil keten yok diye ip yapamıyorlar. Hasır, ip şöyle yapacağız. Hasır, basit ip, ip, keten. Şimdi bunları da doldur dediğimizde bunlara 50 diyeceğiz. 10 tane ketenimiz kalmış. Bize mutlaka bir yerde lazım olacaktır. Basit ipten büyük ihtimalle 5 tane yapacaklardır. Stoklara göre. Basit ipte keten istiyor. Bir şey istediği yok. Şu etleri vereyim. Hanımefendiler bize tütsülenmiş et yapsınlar. Bir tane kızarmış mantar yiyeyim. Etleri buraya atıyorum. Bir tane patates yiyorum. Nasıl olsa bozulacakmış. Bir patates daha yiyebilir miyim? Yiyemem. O zaman bozulmak üzere olan, yani bozulmak üzere olan yemeği yemek lazım. Şimdi biftek bozulacak yani. Çöpe gideceğine mideme gitsin mantığı. Fakirlik mantığı budur. Ayşe nasıl gidiyor? Ulan sana bir pantolon da veremedik ha. Dur dur dur, pantolon çözeyim sana. Ey canım benim. Ay canım benim seni var ya. Birer tane. Oo, 4 pantolonlara bak. Seyyah pantolonu 5 zırh demiş. Halk pantolonu, köylü pantolonu, sağlam pantolon. Ayşe'ye sağlam pantolon vermeye gerek yok. Ben diyorum ki canım senin pantolonun var mı? Oo güzel ha. Bizde ya. Ayşe gel. Gel bebeğim. Gel, sen donun açık geziyorsun ortalıkta. Bakayım. Ha. Gel kız, sana da giydireyim. Mahvoldun ya karkış. Götünüzde don yok. Biz böyle bir birlik değiliz yani. Verin benim çocuğuma. Evet. Ketenleri de buraya atayım. Dişi de buraya atalım. Ben 2 diş vardı bende. Tek diş kalmış. Çekmiyor. Her neyse. Hiç güzel bir espri de değil zaten. Evet. Herkes yattığına göre biz de yatalım. Ya, kış günü erken yatıyorlar bu arada. Bizim de zorlamamıza gerek yok bari kış. Evet. Yeni bir güne uyandık. Günaydın çiçeklerimiz. Evet. Millet karnını doyuruyor. Yine her zamanki gibi. Kışın 7'ye kadar uyuduk. Elmamızı yedik. Ne iş kovalıyorsun? 3 sınır muhafızı miğferi, 2 hasır, 1 nehir kamışı öğelerini dokuma tezgahından ihtiyat 1'e mi götürüyorsun?
Arkadaşlar şu an iş yapmıyorum. Çünkü köyün toparlanmasını bekliyorum. Senin envanterinde ne var? Boşalttın envanteri, görmedik ki ne koydun. Benim kazmamı onarmam lazım. Ne dedin? Ne lazım buna? Kayış mayış derse canı kapatır giderim. Bir dakika. Onar. Basit Ya kardeşim bu nedir ya? Onur yokken hazır. Bir tane kayış çözmem yok mu? Bir cevher için bunu onarmak lazım. Onarmaya ne istiyordu? 4 odun, bir kayış. Allah'tan yememiz içmemiz var yani. Şu yemekler boş olsaydı mahvolmuş. Şu anda çok iyi gidiyor. Şu meyveyi yiyelim. Mantarı yiyelim. Bozulacak şeyleri yiyelim. Patatesi yiyelim. Yiyemiyoruz. Sarmış mantar yiyemiyoruz. Ok yapımı için bu arada o şeyi aldık. Bir dakika. Şunu bir onaralım sırayla. Üret değil canım, onur. Basit kazmamızı onaralım. Mecbur arkadaş.
Good day.
Mesela bakır cevheri toplayacak adamlara mesela ergitmeyi kime verdik? Şu onarma bitsin. Ergitme dediği şey neydi? Ergitme. Ergitmeyi Leyla'ya vermişiz. Bizim Leyla'ya kazma vermemiz lazım. Leyla bu ara kazmayı alıyordur belki. Bakayım.
All
Leyla kazma var mı sende? Yoksa tamam, bir tane ben donattım kendime. Leyla'nın dünya umurunda mı?
thanks to
Bak hele. Aa, sosyalliğe bak, düşmüş -5'e. Bütün köy buraya mı taşındı diyor. Yeni yerleşim ya. Obursun. Şu anda toksun. Ya ben çok pis personele sarıyorum. Sınır muhafızı miğferimizi de yaptık. Arkadaşlar şuraya Allah'ının adını verdim ya. Şuraya artık külçe mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
small city.
Kurban olayım, yapın şu işi ya. Bu kadar cevher getirdik size ya. Nereye gidiyorsun şimdi? Biraz da NPC'leri Leyla nereye gidiyor Leyla? Boşta. Git bari bakır cevhere. Git bir bak, git bir bak. Şu an Leyla boşluğa gidiyor bak. Ulan köyü terk ediyor olmasın? Çok mu mobbing yaptık? Ne yaptık? Leyla bir gelir misin lütfen? Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu sistem de çalışmadı o zaman Leyla'ya bakarsan. Leyla işini bitirdi. Eski köyüne gidiyor gezmeye. Lak lak yapacak. Şimdi Leyla'nın canını okumadım mı? Yürü inşaata, yürü. Bir yerde göze batacaktınız. Bari her işten beşer tane verelim de size. Yani arkadaşlar bozduk gibi oldu ama ben yani böyle boş gezen adamın bizde et yeme lüksü yok yani. Ne yapıyor bak şimdi bak. Bak şimdi ne iş yapıyor? Gördün mü bak, dedikoduya gidiyordu diğer köye. İşçiliğe gidiyor. Gitsin çalışsın abi. İşin bittiyse git çalış. Ağır mı burası? Ağır mı burası? Ayıptır ya. Son olarak okları da üretip bugün ne diyor? Karıştırma kovası. Tut, tut. Biz bunu hallettik mi? Yeterli kaynak yok, harikasınız. Yeterli kaynak nasıl olsun? Soğan yok. Turp yok. Ben gidiyorum, yolumdayım. Patatesten yapacağız. Ne yapalım? Gelişmiş hayvan yemini. Şu anda suyumuz yok. Kış şartları tabii. Bu yemden kaç tane var şu anda? Buğday niye getirdiniz buraya? He, buğday lazımmış. Okey. Patates. Bunun önceliğini bir yapalım. Bize bir 10 tane yem yapsınlar. Karıştırma kovası sen üret. Yok artık. Ne oldu lan? Mevzu var. Kim bu? Topal.
Kapar Rıdvan yavaş. Ben de geleyim mi? Dur çekiçle geleyim lan. Balta geleyim mi baltayla? Döner bıçaklarıyla da. Kerestecilik kampında ne demiş? 100 odun 100 de kütük diyorum. Ne dediniz? Kör Kemal ve Sapık Salih burada paso üretim yapacaklar. Odun 64'müş. Odunu şu an durdursunlar ya. Odundan 1-0 silelim. Hatta şöyle yapalım. Odun 50. Büyük ihtimalle diyecek ki odunu doldurduk. Şuraya stokları baz alarak. Tamam, kütük kesip getiriyorlar. Rıdvan ne vurdu? Aferin lan sana. Ulan helal olsun lan sana. Geyik vurdu. Yavrum benim. Arkadaşlar ben de şahit oluyorum şu anda. Ben de ürkütmeyeyim. Geyiği bu tarafa doğru kovalıyor. Mehmet abi çevirsene oradan. Bu arada yolu araştırdık arkadaşlar. Köye bir yol çektik. Şimdi yol böyle köy meydanından geldi mi? Şöyle dönecek. Dönsün mü? Şöyle dönsün. Burada Harnedan'a doğru bir yol düşünüyorum. Ulan boş mu yürüyorum lan şu an? Yani uzat dedim ben, büyük ihtimalle uzatıyordur şu an. Oyun mekaniklerini de çok bilmiyorum. İnşaat alanını yerleştir. Bak buradan uzat dediğimizde bir kere şu keresteciye kadar bir yol yapalım diyorum ben. Ama işte yarın öbür gün belki bunu taşıyacağız yani, o da var. Ben diyorum ki yolu buradan Harnedan'a uzatalım. Evet şu an yolu çekiyor. Güzel. Çok uzun diyor. Tamam şuraya kadar bir yapsın. Uzat dediğimizde uzatıyor mu? Heh. Uzat diyelim. Bu avcılık kampına doğru verdik mi yolu? Verdik. Tamam verdik yolu buradan. Buradan da yolu Harnedan'a vereceğiz. Çok uzun. Harnedan da çok uzak. Harnedan nerede kaldı? Harnedan'ı buradan bağladık mı baba? Orada ahır açıldı. Allah'ım yardım. He, çok uzun. Çok uzunsa biraz geri alacağız. Şimdi tamam yerleştir. Buradan da uzat. Köyümüze yol yapıyoruz. Yol. Yol yaptı. Ennezle. Hadi bakayım. Bak yola. Sadece buraya yaptı, gördünüz mü? Bu yol niye haritada gözükmüyor? Topraklı yol olduğu için mi acaba? Şimdi benim buraya, fakat bana ne diyorlar biliyorsun? Ben diyorum buraya tahta koyayım, bana ne diyor biliyorsun? Senin dinini imanı. Vallahi izin vermiyor. Aa, geldim benim köyüme. Buraya niye tahta koyayım be? Bu diyor topraklı yol diyor. Sen diyor maliyet 150 şöhret, bizden mi 150 şöhret gidiyor? Yani yol yaptık bu ülkeye hizmet et. Yani yol yaptık diye suçlu mu olduk yani arkadaşlar? Olmaz. Ben o zaman bu yoldan köyümü bulurum. Bu yoldan köyüme giderim. 64. günün akşamına doğru gidiyoruz. Ben şimdi gidip ok yapıyorum. Onur geldiğinde de ahır yapacağız. Onu da bir sonraki bölümde yapacağız. Bu bölümde ok yapacağız. Gelişmiş hayvan yemlerimiz yapılmaya başlandı. Kuyu inşaatımız ne alemde? Bronz külçe istiyor. Çok şükür bronz külçeye kimse bakmıyor. Elinize sağlık arkadaşlar. Elinizi emeğinizin Yani şuraya 5 tane külçe koyup da şu kuyudan su almak, inşaat malzemesi ekle. İnşaat malzemesi ekle. Yanlış araç. Abi yemeğe geliyorsunuz zaten. Şu bronz külçeyi yapar mı birisi artık? Çığlık atacağım. Baba bizim avcılık açıldığı için bizim her zaman basit oklara ihtiyacımız var. Bunun için nehir kamışına ihtiyacımız var. Doldur diyorum. Basit ok. O da bana diyor ki abi ne oku, nehir kamışı mı var diyor. Haklı. Ne diyeceksin? Kazma. Kapat. Nehir kamışı. Nehir kamışı gitti. Tekstile gitti. Nehir kamışının kullanılacağı burada yer var. Bu arada miğfer ne istiyor bizden? Kürk. Tamam. Boş ver kürkü. Hasır, basit ip, bilmem ne bilmem ne. Keten için nehir kamışı. Abi keten mi yapsan bir dert, yapmasan bir dert. Bakır külçe yapıyor 20 tane hanımefendi. Bakır cevherlerini buraya harcıyor. Peki bize ne lazım biliyor musun hayatım? Hadi 6 yapalım. Şu an bir tane yapıyorsun. Onu çöp etmesin. Bize bronz külçe lazım. Hatta sen bakır külçe yapma ya. Sen bizi bitirdin ya. Bunu kaç yapalım? 50 yapalım ya. 50 yapın. 50 tane bronz külçe yapın Allah aşkına. Arkadaşlar seri ben mi yapayım? Gitti yattı. Aa, terbiye. Ok da yapamıyoruz. Ok içinde nehir kamışı lazım. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Ok da yapamadık. Ahır da yapamadık. Bir sonraki bölümde ahır yapacağız. Ve oklar için nehir kamışı toplayacağız. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi, fikirlerinizi, neyi yanlış yapıyoruz? Sizler de ben bilmeyenler varsa bizden öğrenebilir bir şeyleri. Biz hiç bilmiyorsak bilenler bize bir yol gösterebilir. Bu gibi fikir ve önerilerinizi yorumlara yazarsanız, beğenilerinizi, aboneliklerinizi, bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok teşekkürler beni izlediğiniz için.